Ali, bak kimler geldi.
Evet. Ali Yaman'ın odasındayız. Ali ne haber? İyi misin? İyisin be. Hatırladın mı sen beni?
Ama sen o gün uyuyordun. Annen senin için istekte bulunmuştu.
Hatırlamadın. Ha, doğru ya.
Kemik iliği yapmıştık. Annesi hatırladın mı?
Evet, ha,
Biz
Uyuyordu.
bayramı da hatırladım.
gelmiştik, sen uyuyordun. Dedik ki Ali Ali ne ister dedik ya. Ali'nin en çok ne hoşuna gider dedik. Annesi bize ne demişti? Telefon mu demişti?
Tele yok şey masaüstü şey şey istiyor ama dedik biz ha
Bilgisayar istemiştin ama zaten vardı bilgisayar.
tableti vardı da.
Ha.
Telefonun var mıydı senin Ali?
Telefonu var mı diye sordular. Telefonunu
Nerede? Olsun olsun göstermesin.
Ama daha güzeli var şimdi.
Biz sana daha güzelini getirdik bak.
telefonunu babası aldıydı ya, babasının telefonu bozulduydu da.
Ha ha, babası almıştı tamam, babasının telefonu bozuktu.
Öylesi.
O şey Ali'nin telefonu kullanıyordu babası.
Ha, ha. E, o yüzden telefon alan demiştiniz.
Evet, Erengül Çelebi iyi ekici Ali'ye bir telefon yolladı. Açalım mı? Ha? Onu da açmayalım diye yapıyorlar sanki. Öyle bir ambalajlıyorlar ki. Heh. Burada garantisi garantisi her bir şeyi var.
Hani bana telefon gelecekti gelmedi dedi de babası da duruyor diye şey yaptı kalan götürdü.
Ha, üzermiş çocuklarımızı. Alper Bey söz verdi. Ama iki hafta sonra geleceğini zaten söylemişti, yoğunlardı. Çok da güzelmiş. Ali ne diyorsun?
Güzel mi?
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim.
He?
Güle güle kullan.
Güle güle kullan.
Bol bol resim çek, bize de gönder.
Oh oh. Erengül Çelebi iyi ekiciye teşekkür ederiz. Sağ olsun. Hadi bakalım. Ben bir kutusunu anneye vereyim.
Annesi garanti
Biz de teşekkür ederiz.
İçinde her şey.
falan da var.
Tamam.
Buraya doğru bakın.
Yeter. Hadi.